Herkese Kart Camiası kanalından selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, karışık olarak biriktirdiğim Brawl Stars kartlarından birkaç parça göstereceğim. E, burada otuzuncu seri efsane seri kartlarımız var. Yanında da artık piyasada olmayan yedi ve sekizinci özel serilerimiz var. Öncelikle otuzuncu seriden başlamak istiyorum. otuzuncu seri şu an benim en son aldığım serilerden. İlk olarak başlarsak Colt var arkadaşlar. Ajan Colt. Bu şekilde. Gücü de zaten çok saçma bir şekilde. <laughs> otuzuncu seri otuz, otuz seviye Colt. Burada varsayılan normal Mortis var. Burada Coco Rosa var. Bu şekilde. Benim style rozalarımdan başka fazla rozam yok. Evet, bu da tekli Beam. Hatta tek ne Neko Beam arkadaşlar. Koca koleksiyonda. Evet. Bunlar da yedi ve sekizler. Şöyle göstereyim. Evet. Teker teker başlayalım. Bu biraz daha <laughs> uzun sürecek. Spike. Bu şekilde. Yanda Barley Maple. Yani e, Akçaağaç Barley. Burada Tropical Sprout. Burada Normal Brock. Burada yine Akçaağaç Barley. Bir tane daha. Burada dörtlü kart var. Crow, Jackie, sekiz bit, sekiz bit ve Piper. Eski Piper. Eski Piper. Burada Koala Nita. Burada El Pro, Primo. Burada Normal Max, Max. Burada yine bir Shiba Nita. Bu benim en sevdiğim arkadaşlar. Kostüm olarak. Bende Panda Nita var. <laughs> Ama Shiba Nita. Arkadaşlar bu arada Sinsi Piton kanalından e, benim Brawl Stars videolarıma, Minecraft videolarıma da ulaşabilirsiniz. Böyle bir bilgi verelim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arka planımızda <laughs> size selam çekiyor. Görüşürüz. Bay bay.